He?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Erkile Sancaktepe ya.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Yorum yapmayacağım ya.
Ee, Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar.
AK Parti'ye vermeyeceğim, o bir, bir gerçek yani. AK Parti'ye vermeyeceğim.
Teşekkürler. Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dedim ya, yorum yok.
Sana çok kısa. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
TOKİ'de yaşıyorum ben.
Melikgazi Belediyesi'nin bulunduğunuz bölgede yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok. İyi, güzel, ne bileyim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünürüm ya, güzel çalışıyorlar belediyeler iyi.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel olarak Kayseri'yi düşündüğünüzde nasıl buluyorsunuz?
İyi, fena değil, bilmiyorum ya. Ya TOKİ iyi, o birilerini bilmiyorum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday gösterilirse oy verir misiniz peki?
Evet, veririm ben. Ben zaten Tayyipçiyim ama şu zamları iyice indirsin ne olur. Şey demiyor yani. Benim aldığım mesela altı milyar maaş yetişemiyorum. Azıcık ona şey derse. Ha, yani başka bir şikayetimiz yok.
Sağ olun.
Biz zamlar
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Sarız.
Sarız Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Çok güzel. Yok hayır. Çok güzel.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
İnşallah.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
O da çok güzel.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermek ister misiniz?
İnşallah, inşallah, inşallah olacak tabii. İnşallah olacak.
Tamam abi, sana kart. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de, Yıldırım Beyazıt'ta.
Hangi mahallesinde? Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Güzel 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 güzel.
Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok yok, seviyorum, iyi çalışıyorlar yani. Adamlar asfalt döküyorlar, orada yıkılacak yerleri yıkıyorlar, iyi yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi insanları severim ama benim siyasi görüşüme uygun değil yani.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak değerlendirecek olursanız hizmetlerini?
İyi, iyi adamlar. Yani hizmetlerinden bir şikayetimiz yok yanım ya. Fakat siyasi görüşlerimiz birbirine uymuyor yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Teşekkürler. Abi hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan ilçesinde.
Hangi mahallesinde peki?
Yeni mahallede.
Yeni mahallede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnun.
Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Memnunuz. Memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Oy veririz.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak düşündüğünüzde nasıl buluyorsunuz?
O da güzel. O da güzel. Büyükşehir'de
Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünür müsünüz peki?
ona da vermeyi düşünürüz.
Sana bir de kart vereyim abi. Metropol T V. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Esenyurt.
Esenyurt. Melikgazi Belediyesi'nin Esenyurt'ta yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Memnunum. Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Esenyurt'ta bir tane ekmek büfesi istiyorum. E, ekmek büfesi yok. Ekmek büfesi istiyorum.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetler genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel. Çalışmasını seviyorum. Memnunum. Memnunum. Çok güzel çalışması var.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Düşünüyorum.
Bitirdim.
Yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Hangi mahallesinde?
Köşk Mahallesi'nde.
Peki Köşk Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum.
Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok, kesinlikle çok memnunum belediyede.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz peki?
Tabii ki canım. Memlekette hizmet yapan kim olursa olsa, hangi parti benim için önemli değil. Önemli olan memlekette hizmet yapman. İnsan lazım bize. Arkadaş yani Mustafa Bey hizmeti güzel. Hele özellikle Memduh Bey. Bak Büyükşehir onun gibi yok yani Memduh Bey.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünür müsünüz?
Direktmen, direktmen, direktmen veririm Memduh Bey'e. Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
İldem. İldem.
Peki İldem'de Melikgazi Belediyesi'nin yıl- yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ma maalesef çok şikayetimiz var arkadaş.
Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Ulaşımda sıkıntılarımız var. Biz D konutlarında oturuyoruz. Ondan sonra pazar yerimiz yok. Camimiz yok. Efendim okullarımız bayağı şey.
Mesafe uzak mı yani?
Bayağı uzak. Hele pazar yeri Allah canımızı alıyor. İldem merkezde pazar yeri var. Oradan İldem devre gelene kadar canımız çıkıyor. Elimize poşetle beraber. Yani böyle bir görmesi lazım belediyenin.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Maalesef. Maalesef.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel olarak Kayseri'yi düşündüğünüzde hizmetlerden memnun musunuz?
Hizmetler hep zengin kardeşim. Fakir fukara hizmet yok. Adamlar kafasına göre seçmenlerine, yandaşlarına yapıyorlar. Sıradan vatandaşlara maalesef kimse şey yapmıyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Maalesef vermem arkadaş.
Ne, ne görüşeceğiz?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ne? Koca Sinan'da.
Kocasinan.
Evet.
Hangi mahallesinde?
Koca Sinan Mahallesi. Koca Sinan Mahallesi bilmiyorum. Başka.
Peki Kocasinan Belediyesi'nin bulunduğunuz bölgede yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Öyle.
Bir şikayetiniz var mı?
Vallahi ben öyle. Yok yok. Yok iyi.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Benim oyum burada değil. Ben Pınarbaşı'nda kullanıyorum.
Pınarbaşı'na. Peki Pınarbaşı Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
He.
Hizmetlerden memnun musunuz?
Orayı iyi, fena değil.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Uzunoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Yok vermem ona. Ona vermem.
Ona vermem.
Neden peki?
Yok, ona vermem.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetler genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel Kayseri'yi düşündüğünüzde.
İyi, iyi, fena değil. İyi.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hangi mendil?
Büyükkılıç.
Ona vermem, ona da vermem.
İkisine de oy vermeyi düşünmüyorsunuz.
Yine oy vermem. Yok vermem, o bizi mahvetti.
Teşekkürler.
Arsalarım gitti, benim çok arsam gitti. Evim de gitti. <laughs> Ona vermem.
Tamam abi. Tamam mı? Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi, Battal Gazi
Hangi mahallesinde? Battal Gazi Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
var.
Ne gibi? Buyurun söyleyebilirsiniz.
Altyapı, temizlik, çevre. Bunlar bizim şikayetlerimiz.
Memnun değil misiniz?
Yani özellikle bizim bölgeye hiç bakılmıyor. Gidip de görebilirsiniz yani oralara. Sosyal hizmetler açısından hiçbiri düzenli değil.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle hayır.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'ye yapmış olduğu hizmetleri genel olarak nasıl buluyorsunuz, değerlendiriyorsunuz? Genel Kayseri'yi düşündüğünüzde.
İyi bulmuyorum.
Oranın size göre bir eksiği var mı yani? Size göre eksiği nedir peki? Memnun değilim dediniz ya.
Eksik olarak genelde şey işte çevre, altyapı özellikle bizim oralar. Bir de halka yani mesela diğer şeylere göre e, ulaşım şeyi, su, ulaşım bunlar çok e, yüksek fiyat olarak.
Peki önü... Ulaşım ve su.
Evet.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Yok, vermeyi düşünmüyorum.
Teşekkürler. Abi sana Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de, Yıldırım Beyazıt'ta.
Hangi mahallesinde? Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Güzel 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 güzel.
Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok yok seviyorum. İyi çalışıyorlar yani. Adamlar asfalt döküyorlar, orada yıkılacak yerleri yıkıyorlar. İyi yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi insanları severim ama benim siyasi görüşüme uygun değil yani.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak değerlendirecek olursanız hizmetlerini?
İyi, iyi adamlar. Yani hizmetlerinden bir şikayetimiz yok canım ya. Fakat siyasi görüşlerimiz birbirine uymuyor yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Teşekkürler.